Kanka bak, oyunu hemen anlatayım sana. Ee, sadece içi falan anlatacağım. Yani haritaya girdiğimizde falan ne yapacağımızı. Bir sonraki videoda dışı anlatacağım kanka Onur. Yani. Kanka bak. Buradan play bak. Buradan sağ altta play tuşuna tıklıyorsun. Sonra buradan istediğin haritayı seçiyorsun kanka. Sonra seçtiğin haritaya girmek için şuradaki play tuşuna basıyorsun. Sonra giriyorsun kanka. Eğer önüne reklam çıkarsa böyle bekle veya böyle tab telefonumu tabletini böyle ekrandan böyle kaydır, sonra ya bak şöyle bir tuş var. Reklam çıkarsa geçirmek diyor. Şöyle bir tuş var, buna bas. Bu reklamı geçiriyor. Bak anlatayım kanka. Kanka bak. Şuradaki Z tuşuna tıkladığında bayılıyorsun. Bak şu böyle. Kanka bak, burada invisible in, invincibility diye bir tuş var. Ona tıkla. Bu seni ölümsüz yapıyor. Ama ama kanka bak. Şurasının tik olması lazım. Adam çağırmak için de şu N P C ayıya basıyorsun. Sonra buradan saldırgan e, saldırgan koymak istiyorsan agresife bas yukarıdan. Agresife. İstediğin N P C'yi seç, sonra üç çizgiye yeniden bas. Yani yani girmek için buraya basacaksın, çıkmak için de buraya basacaksın. Sonra artı tuşuna basıyorsun kanka. Silah almak için ay kanka bak silah almak ya yanlış yapıyorum. Silah almak için ise buraya geliyorsun. Şuna basıyorsun yani weapons'a. Buradan istediğin silah alıyorsun. Ben bunu aldım kanka. Bak, nişan almak için şuraya direkt sal direkt vurmak için şuna basıyorsun. Ben vuramadım bak. Ay vuramadım. Hop. Kanka bak adam öldü, görüyor musun?
Burada çeşit çeşit silah, ay çeşit çeşit silah var kanka. Save almak içinse şu level settings'e tıklıyorsun. Göster ay gösterdiğim gibi şöyle. Oradan yukarıdan save load'a basıyorsun. Sonra buradan save'in adını giriyorsun kanka. Ama save'i ama save almadan önce bir şey inşa etmen gerekiyor. Bir de böyle böyle eşyalar falan koyabiliyoruz. İstersen ev falan da yapabilirsin. Kanka bak. Mesela bir sürü adam koyduk ya buraya. Buradan yine level settings'e basıyorsun. Clean up diyorsun. Elektrik tuşuna tıklıyorsun yani. Buradan clear dolls diyorsun. Bak, kanları silmek içinse clear doll diyorsun. Blood diyorsun. Kanka bak. Mesela bu adamları siliyor. Bu da kanları siliyor. Şunları bilmiyorum ben. Buradan araç falan koyabiliyorsun. Bak kanka. Enes Batur kaza. Kanka bak, bir de buraya bir adam koydum ya. İşte bu silahı eline alıp buradan bu tuşa basıyorsun. Sonra bak, böyle fırlatabiliyorsun mesela. Kanka bak. Ne yapacağım şimdi kanka, bak bak. Beni izle. Bay bay. Bundan da böyle şeyler koyuyorsun. Bis- Ay, korktum ya. Onur, eğer havayı değiştirmek istiyorsan şuraya gel. Sonra buradan havayı değiştirmek istiyorsan buraya bas. Buradan istediğin havayı seç kanka. O havayı yapmak için de bu buna basıyorsun. Bunları yapamıyorum kanka ben. Hata veriyor. Bunları da basarak kendin bir şeyler oynayabiliyorsun. O zaman video bu kadardı kanka. Bay bay.